Hayatımızın hikayesini kendimiz yazabilir miyiz? Tıpkı üstesinden geldikleri işlerle, cesaretleriyle, duruşlarıyla, kırdıkları kalıplarla kendi hikayelerini yazan kadınlar gibi. Önce hayallerinin peşinde emin adımlarla kendi hayatlarının hikayesini yazan, sonra saçtıkları ışıkla herkese ilham olan kadınlar gibi. Kendi hikayesini yazan böyle cesur kadınlarla hayatın her alanında her zaman karşılaşabilirsiniz. Tıpkı Reader'da karşılaşabileceğiniz gibi.
Bir kadın kendi hayatını nasıl yazar? Ee, örneğin şiddete boyun eğmeyerek, kendi ayakları üzerinde durarak, e, kendi kurallarını kendi koyarak, sınırlarını tamamen genişleterek ve kendini gerçekleştirme çabasında kendi değerlerinin farkında olarak e, işlemlerini yürüterek bence kendi hayat çizgisini çizebilir.
Ben hayatımız çok zor zamanlardan geçti. İşte e, annemi küçükken küçük yaşta kaybettik annemizi. E, babamız bir süre sonra evlendi. E, anlaşamadık. Bir süre ev, aynı evde yaşamaya çalıştık ama olmadı. Daha sonra evlerimizi ayırdık. Şu anda ayrı yaşıyoruz. Hayat zorluklar tabii ki de getiriyor. Önemli olan bence bunlara ben neden bunu yaşıyorum demek değil de bunlara e, tüm benliğinle göğüs germek. Bence bu.
Biz kadın olarak bence isteyip de, güvenip de kendimizi, kendimize güvenip de yapamayacağımız gerçekten hiçbir şey yok. Öncelikle kendimize inanmamız gerekiyor. Biz, ben başarırım dememiz gerekiyor ve bunu yaptıktan sonra gerçekten üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok.
İçinde bulundukları koşulları kullanarak hayallerinin peşinden gitmeleri gerektiğini düşünüyorum ben. Tabii ki önüne bir sürü engeller çıkacak. Mesela toplumumuzda kadın başına algısı mevcut. Yani kadın başına bunu yapamazsın, kadın başına bu olmaz gibi. Bunları göz ardı etmesi gerekiyor öncelikle. Bunları dinlememesi gerekiyor, duymaması gerekiyor. Tabii ki bu çok mümkün değil ama bunları duymadan ilerlemesi gerekiyor. Yani bir adım bile atsa bu kendisi için fayda.
Bence bir kadın olarak bizim istememiz, bunun hayalini kurmamız bizim için çok önemli. Ben istedim, hayalini kurdum ve gerçekleşti. O nedenden dolayı şu anda hayalini kurduğum ve istediğim her şeyin artık benim olduğunu düşünüyorum. Benim olduğunu düşündüğüm için de çok daha kendimi fazla başarılı hissediyorum.
Bizim vizyonumuz e, bilgiye herkesin ulaşabileceği bir dünya. Burada başarı da aynı şekilde. Erkek ve kadın olarak ayrılmıyor. Eğer başarılıysan, kadınsan, e, bunu hak ediyorsan bir yerlere evet geliyorsun. Bunun için hiçbir engel yok. Yeter ki iste, azmet, hedefle, başaramazsın diye bir şey söz konusu değil burada.
Küçüktüm ve ailemden ilk kez bu kadar uzağa gidiyordum ve psikolojik olarak ilk başlarda çok fazla çöküntüye uğradım. Kendimi çok yalnız hissettim, insanlardan kendimi soyutladım. Yani olabildiğince okulla yurt, yurtla okul arasında bir hayatım oldu ve bunu bir zaman sonra aşmaya başladım yavaş yavaş. Bunu aşmamda da e, çevremdeki insanları gözlemleyerek oldu. Gözlemlerim sayesinde kendimi daha da ifade edebilen, daha da iyi anlatabilen, e, adımlarımı sağlam atmayı başarabilen ve bu hayatta kadınların daha da çok iş hayatında, okul hayatında olması gerektiğini düşündüm. Ve bu, bu şekilde bir ilerleme kat ettim kendimde. Daha çok sosyalleştim, daha çok iletişim haline girdim arkadaşlarımla. E, merhaba diyerek başladım birçok şeye. Kendimle bu şekilde barıştım ben.
Hayatımdaki dönüm noktam Reeder'la tanışmak oldu. İlk işe başladığımda kayıt alma biriminde kayıt alma personeli olarak başlamıştım. Daha sonrasında müşteri hizmetlerinde e, müşteri temsilcisi olarak çalışmaya devam ettim. Kısa süre sonrasında da e, müşteri hizmetleri yöneticisi, daha sonrasında da müdür olarak devam ettim. Sonrasında kendimi geliştirerek lojistik ve operasyon müdürü olarak şu an e, görevime devam ediyorum burada.
Reeder'la tanıştıktan sonra ben şöyle bir şey dedim. Vay be, sen birçok şey yapabiliyormuşsun. Mesela şu an teknisyen olarak çalışıyorum. Dedim ki sen teknolojiyi de yapabiliyormuşsun. Ee, yani telefondan da anlıyormuşsun. Teknolojiyle yakından da ilgilenebiliyormuşum.
Ailemden ayrılıp Samsun'a yerleştim. Tek başıma yaşamaya başladım ve farklı kurumsal firmada müşteri hizmetleri bölümünde çalışmaya başlamıştım. Hayatımın dönüm noktası aslında ailemden ayrılarak farklı bir ile gelmekle başladı. Her aile bireyi aslında bir kız çocuğunun evden ayrılıp farklı biriyle tek başına yaşamasına izin vermeyecektir. Yani vermeyeceğini düşünüyorum. Benim ailemde de böyle bir durum gerçekleşti. İzin vermemişlerdi ama e, izin vermemek tamamen bana çizilmiş olan bir sınır olduğu için ben o sınırı aşmam gerekiyordu.
Kadınlar daha çok ayaklarının üstüne bastıkça daha da böyle hırslanıyorlar. Ben kendim için söylüyorum. Kendi paramı kendim kazandıkça daha da böyle işe daha istekli geliyorum. Daha iyi yerlere geleceğim için daha fazla çabalıyorum ve bu firmada evet kadın daha fazla ağırlıklı ve en büyük yani bizim evet yükseliyoruz, o çok başka bir şey ama kadının kadının elinin değmesiyle daha da daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum ben.
Bu şirketin bir parçası olmak, her gün kendimi yeniden keşfedebilmek, aile olmanın sadece kan bağıyla olmadığını gösteren personellere sahip olmak ve en önemlisi oğlumun gözünde dünyanın en güçlü insanı olmak benim için büyük bir ayrıcalık.
Ben son olarak bir şey söylemek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi dünyada her şey kadının eseridir. Burada kadının eseri olduğunu düşünüyorum. Yani gelişmekte olan bir fabrikamızın kadınların sayesinde daha da büyüyeceğini düşünüyorum.
Onlar kendi hayatının hikayesini yazan kadınlar. Ne şanslıyız ki kendi hikayesini yazan cesur kadınlarla yan yana çalışıyoruz. İlham dolu dünyalarına eşlik edebiliyoruz. Güçlü adımlarla hayallerinin peşinden giden tüm kadınların yanındayız. Bu video Reeder kadınlarından tüm kadınlara ilham olsun. Bugün kendi hikayeni yazmaya başladığın o gün olsun. sekiz Mart Kadınlar Günü kutlu olsun.